Selamünaleyküm arkadaşlar, ben İbrahim. Güzel bir günden güzel bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Güzel bir sabahta kuş sesleriyle birlikte yeniden bahçedeyiz arkadaşlar. Şöyle geçtiğimiz hafta genel halini göstermiştim. Yine şöyle bir genel olarak bahçeye bakıyoruz. Bu hafta bahçede neler yapacağız arkadaşlar? Toplanma seviyesine gelmiş olan ürünlerimizi artık yavaş yavaş toplamaya başlıyoruz. Şöyle bir salatalıklara bakacağım, fasulyelere bakacağım. Onun dışında çeri domateslere bakacağız. Diğer domateslerimiz zaten kızarmadı. Biraz biber toplayacağız. Evet, güzel bir gün bizi bekliyor gibi. Çok fazla kendimize iş çıkarmamayı planlıyoruz bugün arkadaşlar. Genel zaten e, toplamak, fidelere tek tek bakmak bile insanı yeteri kadar yoracaktır. Onun dışında bu haftanın sürprizi sarımsaklarımız arkadaşlar. Artık sarımsaklarımızı toplamaya başlıyoruz. Abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Nedir durum?
Güzel. Yani yapamıyorduk, beceremiyorduk bu sene.
Evet, bence gayet güzel baş tutmuş abi sarımsaklarımız.
Yani
Arkadaşlar, geçtiğimiz senelerde defalarca denedik, hep köstebeğe yedirmiştik. Kasaların içine diktik, işte gürültü çıkaracak şeyler bağladık. Ee, bu sene biraz daha tertipli, düzenli yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Aynı zamanda Ali dayımın beş altı tane köstebek yakalamış olmasının da bunda etkisi olabilir abi. Bu sene Allah'ın izniyle sarımsaklarımız gayet güzel şekilde olmuş arkadaşlar.
aynen.
Abi sarımsak bir sıra mı vardı? İki sıra değil miydi? Ben iki sıra diye hatırlıyorum. He, o tarafta da var. Annem yatırmış bunları. Evet, sarımsaklarla başladık arkadaşlar. Ben de gideyim bir biberlere, salatalıklara bakayım. Kahvaltı için salatalığa ihtiyacımız var. İnşallah büyümüş bir salatalık bulabiliriz. Aa, burada var ama bu küçük. Bunu koparmayalım. Bu sene salatalıklarımız çok canlı görünüyor. Oo Elif, işte bak Elif. Gördün mü, şu arkadaşı hemen buradan kurtaralım.
Burada da var bak.
Evet arkadaşlar, biraz kocamış. Şurada da var. Bunu da alalım çünkü bu haftaya kocaman olur.
Şunlar var bak.
Şöyle bakın. Elif de. Oo. Elif Elif Elif. Kopar kopar kopar. Kopar da yiyelim Elif. Aman aman aman. Bunlar artık kabak gibi olmuş ya. Arkadaşlar, haftada bir gelince böyle oluyor arkadaşlar. Salatalık, kabak. Bunlara günlük bakmak lazım.
Sağ olsun dayım da salatalık getirmiş bize. Evet. Dayı çok seninkinden farklı değil ya. Büyümüş. Büyütmüşüz. Yo, taze tadı. Rençber. Topluyor musun sarımsakları? Abi şunu tek başıma yiyemedim. Kır da çok büyük.
İyi.
Kır da yarısını sen ye. Al hadi, kendi elimle besledim seni. Nasıl? Sarımsaktan memnun musun?
Çıkanları görünce maşallah iki sırayı abartmış mıyız diye düşünmekte. Bak şuradan şuraya geldim bu.
Biliyorum da abartmadık, sen boş ver. Seneye dört sıra inşallah. Yumruğun içine sığmamış, dışarı taşmış diyor abim.
Evet, ha, yani maşallah çok okumuşuz bu sene buna.
Yandan bebe vermiş. Maşallah sarımsak konusunda arkadaşlar okeyiz. Sıkıntı yok. Beni biraz mısırlar üzüyor ama abi ya. Yani o kadar sulamaya rağmen falan bence çok böyle güdük kaldılar bir kısmı.
Ya bunlar biraz şey, ata tohumu olduğu için çok fazla böyle normal tarım için dikilenler gibi olmuyor zaten de.
Acaba sık diktiğimiz, seyretmediğimiz için olabilir mi? Ben onu da düşünüyorum. Mesela bir, bir deliğin olduğu yerden üç tane dört tane çıkıyor.
O da olabilir. Aslında aramızda şey de olsa seyrettik ama geç kaldık galiba sanki.
Belki biraz geç kaldık. Biz böyleyiz arkadaşlar. Genelde geç kalıyoruz. Ay çekirdekleri de maşallah aldı başını gitti. İnşallah çekirdek tutarlar.
Ayça yiyeceklerini çok suladığımız belli.
Onları çok suladığımız belli. Evet, bir de fasulyelere bakayım ben şimdi. Evet arkadaşlar, fasulyedeyim. Şöyle bakın. Şimdi bunlar bizim e, normal fasulyelerimizden iki hafta önce diktiğimiz soğuk vuran, soğuk vurduktan sonra kendini toparlayan fasulyelerimiz. Üzerlerinde bayağı var. Küçüğü de var, büyüğü de var. Bunlar toplanacak. Şöyle. Hatta ben bu iki sırayı toplasam iyi olur gibi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle maşallah. Hani dalın kendine kuvveti yok ama maşallah fasulye vermiş. Bunları topladıktan sonra bir kere daha çiçeğe çiçek döker. Bir kere daha ya verir ya vermez arkadaşlar. Küçük bir kasa gibi bir şey alayım. Ben bunları bir toplayayım. Ne bunlar?
Bezelye.
<laughs> Bunlar da bamyalar. Ablam toplayıp getirmiş. Bamyalarımız küçük. Nerede bizim bamyalar ya?
Şu arada bir yerde.
Şurada ha şu e, Salatalığın hemen yanında. Daha boyları küçük ama ablam bayağı toplamış. Abla akşama bir bamya yemeği pişir ya.
Adam başı birer tane yer.
Çeriler çeriler salkım salkım çeriler arkadaşlar. Çeri domates maşallah salkım salkım, bol çiçekli ama bir kızarmış var mı diye bakayım dedim. Geçen hafta bir tane bulmuştuk biliyorsunuz. Genel olarak şöyle göz gezdirdiğimde göremedim. Kahvaltıya şuradan çeri de koyarım demiştim ama olmadı arkadaşlar. Maalesef ama maşallahımız var. Çeriler konusunda salkım salkım çerimiz var arkadaşlar. Buradan bu yılki bu yaz için çeri ihtiyacımızı karşılayabiliriz diye düşünüyorum. Çok var, çok var, çok var maşallah. Allah nazardan saklasın ama kızarmışı yok arkadaşlar. Çeriler de bu şekilde. Elif Hanım yine mutfakta harikalar estiriyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu ne?
Balık ekmek.
Balık ekmek mi?
Hı hı.
Yani biz balık ekmeği normalde Ankara'da Sakarya Caddesi'nde ekmek arası balık olarak yeriz. Sizinki biraz farklı. Kokusu balığı andırıyor.
Daha güzel ondan.
Onun için mi balık ekmek?
Evet.
Evet arkadaşlar, kahvaltıda balık ekmek var.
Alman sucuğundan sonra.
Şurada bir yumurtalı bir sos var. Şu görmüş olduğunuz kuruyacık ekmek oraya bandırılıyor ve yağda kızartılıyor. Bunun yanında <laughs> geçen haftalardan aşinasınızdır. Çakma Alman sucuğumuz var arkadaşlar. Kahvaltımız güzel olacak. Aynı zamanda bahçeden topladığımız mahsullerimizle birlikte. Hemen şurada şöyle bir fasulyelerimi göstereyim arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırız. Maşallah demiyorsunuz. Her hafta bir şeyimiz kırılıp dökülüyor. Fasulyeler bunlar arkadaşlar. İki hafta erken diktiğimiz, deneme amaçlı diktiğimiz, yarısı ölen, yarısı soğuktan ölen, yarısı da ayakta kalan fasulyelerden topladığım. Haftaya bir bu kadar daha ya verir ya vermez. Onların işi bitiyor arkadaşlar. Şuradaki fasulyeleri topladım arkadaşlar. Zaten baksanız yani on on beş tane kök ya var ya yok. Şimdi bizim tohumlarımız, bizim fasulyeler burası. Orada deneme amaçlıydı, hep söylüyoruz. Şimdi ben şu baş sıradan bizim fasulyelere bir bakacağım. Hafif ele gelen, dişe gelen varsa toplayıp geçeceğim. Kasam hazır ve başlıyorum.
Aa, böyle mi yapıyoruz? Ben de böyle yapıyorum. Ben böyle yaptım ama geri bırakmam lazım.
Beni çekme, bunları çek. Hı.
Taş gibi örüyorum.
Maşallah çok güzel örüyorsun ama.
Ee, İpme yok ki şuradan bir bağlayak.
Ablamdan isteyelim.
Bu oldu şimdi.
Şimdi çok fazla çiçek var. Şöyle baktığınızda arkadaşlar baş taraflarda şöyle küçük küçük yavrularımız da var. Ama ciddi bir sorunumuz var. Arkadaşlar şöyle sıraların ortasına doğru gittiğimizde çiçek var. Fakat yavru sıfır. Yani bir darbede bu sene fasulyeden yedik gibi. İlaçlamasını, gübrelemesini çok doğru zamanda doğru şekilde yaptık. Sulamasını da yeteri kadar yaptığımızı düşünüyoruz. Ama fasulyeden bu sene istediğimiz verimi alamıyor gibiyiz. Şimdi bahçemiz olduğunu bilen, bizden fasulye alan e, tanıdıklarımız, eşimiz, dostumuz vardı. Şöyle önümüzdeki hafta bir bakacağız duruma. Haftaya görünen duruma göre artık onlara diyeceğiz ki ya bizde fasulye olacak, bizden temin edebilirsiniz ya da bizde fasulye yok bu sene. Siz başka yerden başka bir şekilde fasulyelerinizi alın, geç kalmayın diyeceğiz. Vaziyet bunu gösteriyor.
Ne oldu? Yağlı ekmek oldu.
Evet, yağlı ekmek olmalıydı. Balık ekmek mi? Balık mı var?
Balık da yağlı olur.
Allah. Şimdi bu biberler acımayacak.
Şuna bak.
Eve, eve gelenlerin bazısı tatlıydı. Tamam mı?
Geçtiğimiz hafta arızalanan, çalıştıramadığımız hızar arkadaşlar. Bununla ilgili birkaç video izledim. Eğer piston sıkışmış olsaydı hiç çalışmaz dediler. Bizimki böyle az biraz çalışıp susuyordu. Ben de bugün biraz zorlayayım dedim. Belki çalışır. Ve çalışmaya başladı. Şimdi benzine yağı biraz fazla koymuştum ben de. Şimdi duman çıkarıyor ama çalışması şu an normal gibi. Aslında çok normal değil. Biraz daha e, fazla titreyerek çalışıyor gibi ama en azından çalışıyor. Şimdi bunu tekrar geri toplayacağım arkadaşlar. Yani palasını falan takacağım.
Ya en azından bu şekilde çalışırken de bizim işimizi görür. Artık o arızayı tekrarlarsa motor bloğu ve pistonu değişecek. Başka yapacak bir şey yok. Motorun gürültüsünden sesim pek anlaşılmayabilir ama motor çalışmaya başlayınca abim kendini tutamadı. Hemen şuradaki ağaçları kesmeye başladı. Bunlar da atletli işçiler. Ağaçlarımızı suluyorlar. Şu arkadaşlar, çıkan fasulyemizin tamamı iki buçuk kilo fasulye çıktı arkadaşlar. Şöyle. Yani bahçenin tamamından iki buçuk kilo fasulye çıktı. Beklentimizin çok altında demiyorum. Yani bizim beklentimize göre bu yok denecek kadar az. Allah'a şükür yine de yine de şükür arkadaşlar. Bu kadarını elimize aldık. Çok çiçek var üstünde. Önümüzdeki haftalarda onların da artık e, sebzeye dönüşmesini bekliyoruz, umut ediyoruz diyeyim. Şimdi bu iki buçuk kiloyu pay edeceğim. Şimdi şura tuvaletin ön kısmı arkadaşlar. Buradaki uzayan otları biçiyorum. Elimdeymişken bu tuvalete yakın olan ağaçların dibindeki malçların kenarından çıkan otları da alıyorum. Ee, şöyle bir şey düşündük. Şimdi uzun zamandır şurada bekleyen bir mermerit lavabomuz var. Banyo lavabosu. Onu şurada tuvaletin yan tarafına yapmayı hedefliyoruz. Bunun için burayı önce biçeceğim. Sonra zemini düzleyeceğiz. Arkasından zemine taş döşeyeceğiz. Elimizde bazı Ankara taşları var. Ondan sonra o taş düz zeminin üstüne de e, tahtalardan bir iskelet yapıp bu lavaboyu o iskeletin üzerine konduracağız. Lavabomuz bu. Bir arkadaşımızın e, evinden çıkma. Yusuf Bey de tırmığı getirdi bana yardım amaçlı. Teşekkür ederim Yusuf. Şimdi burayı tırmıklayacağım arkadaşlar. Ondan sonra ot biçmeye devam. Çok fazla taş, toprak ve e, sert küçük tahta parçası var. Gözümde şöyle e, bir gözlükle çalışıyorum arkadaşlar. Gözlüğe takır takır taş vuruyor. Yani gözlük olmasaydı gözlerim büyük zarar görebilirdi. E, hızarla çalışırken, motorlu tırpanla çalışırken bu tarz gözlerinizi koruyacak bir e, aparat mutlaka kullanın. Arkadaşlar çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Vallahi billahi küçük bir cehennem demosu gibi, Allah affetsin. O kadar sıcak ki hava, insanda çalışacak güç, aşk ve şevk bırakmıyor. Şimdi tırpan işini bitirdim, tırmıkladım. Buradaki zemin tahmin ettiğimizden daha yamuk. Burası çukur. Şimdi kamerada çok belli olmuyor. Şura tümsek, arkası çukur, bura çukur. Yani burada iyi bir tesviye düzenleme çalışması yapılması lazım. Onu bugün yapamayacak gibiyim. Yine abimle bir konuşayım. Bir bakalım onun gücü dermanı nasıl. O da odun kesiyordu en son. Sonra bir ağaç sulama işi falan yaptı. İşte son durum bu şekilde. Çocuklar orada suyla oynuyorlar. Abim ta orada odun kırmaya devam ediyor. Onun da çok gücü kaldığını sanmıyorum arkadaşlar. Son vaziyet bu. Şimdi ürünleri topladık. Ürünlerin büyük bir kısmını topladıktan sonra kalan üç beş sırayı hanımlara devrettik. Fasulyeleri falan gösterdim. Onlar kalan biberleri toplayacaklardı. Şimdi onlara bir bakalım. Son vaziyet nedir? Bugünün hasılatı ilk bölüm sarımsaklar sağ olsun. Eniştemin annesi Cici teyze bunları tek tek ördü. Arkadaşlar ablam da buraya asmış şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bağ sarımsağımız oldu. Bunun dışında bir de sapları kopanlar vardı. Onları da ayrıyetten paylaştırdık. Ee, toplamda sekiz yüz on gram kadar sapı kopmuş sarımsağımız çıktı. Şimdi bu sarımsaklar burada dinlenecekler, kuruyacaklar inşallah. Bunlardan tohumluk ayıracağız arkadaşlar. Tohumluklardan sonra da kalanlarını afiyetle tüketeceğiz. Dolmalık biber diye ektiğimiz biberlerimiz arkadaşlar böyle kapya değil, charleston değil. Ne olduğu belli değil. Onun dışında sivri biberlerimiz burada. Ablam bunları pay etmiş. Az önce eşimle beraber topladık. Kıl biberlerimiz ama acı kıl biberlerimiz. Bunlar da yine Büyükşehir Belediyesi'nden aldığımız kıl biber fideleri. Tatlı kıl diye aldık. Acı çıktı. Onun dışında şurada dayımın bahçesinden iki adet marul, bir poşet kadar kıvırcık, renkli kıvırcık. Şurada soğanlarımız var.
Eniştemin annesi bu soğanları da şöyle birbirine bağlamış. Genel olarak mahsulümüz bu şekilde. Bir de kabaklar falan var. Onları da göstereyim size. Zaten yavaş yavaş günün sonuna da geliyor. Bu kısmı arabaya yüklemişler. Arkadaşlar fasulye ben pay etmiştim. Şunlar sarımsaklarımız. Şu da yemeklik kabaklarımız arkadaşlar. Maşallah yemeklik kabağımız çok çıkmış. Bunları artık evde halledeceğiz. Burası ve az önce gösterdiklerim arkadaşlar. Bugünün hasılatı bu kadar. Bugün de iş yapmayacağız dedik. Yine kendimize bir sürü iş çıkardık. Zaten sebze toplamak yeteri kadar yorucuyken bir de odun keselim. Şuranı, şuranın otunu tırpanla biçelim. Bir sürü iş. Ama büyük ölçüde güzel işler yaptık arkadaşlar. Mesela burada soğanımız ve sarımsağımız vardı. Artık burayı tamamen boşalttık. Eli, elimize geçen dişe gelecek tüm sebzelerimizin tamamını topladık. Sebzeleri topladığımız yetmedi. Ablam artık son e, demlerini oynuyor, son saatlerini oynuyor. Sıcağa karşı meydan okuyor ve e, sebzelerimizin, domateslerin, biberlerin arasında kalan semizotlarını toplamaya çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bahçeden genel bir görüntüyle yine kapanışı yapıyorum. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.